Öncelikle önemli bir uyarı ile başlamak istiyorum. Root ve Magisk ile sistem dosyalarına müdahale ediyorsunuz. Yanlış bir adım cihazınıza kalıcı zarar verebilir. Bu yüzden sadece deneme ve öğrenme amaçlı kullanın ve dikkatli olun. Bu videoda sizlere Magisk Root modülü ile PUBG 120 FPS'te nasıl oynayabileceğinizi ve cihazınızı nasıl optimize edebileceğinizi göstereceğim. Root ve Magisk sayesinde cihazınızda normal kullanıcıların yapamadığı birçok şeyi yapabilirsiniz. Ayrıca, video kaydedici açıkken kısa süreli kasmalar olabilir ama normal oynarken böyle bir sorun hiç yaşanmıyor. Performans kaybı sadece ekran kaydı sırasında geçici olarak gözlemlenir. Grafik ve FPS ayarları, cihazın performans sınırlarını zorlayarak yüksek FPS ve akıcı grafikler elde edebilirsiniz. Bu sayede oyun sırasında tepki süreniz hızlanır, kısa sürede daha fazla kill alabilir ve rakiplerinizi kolayca alt edebilirsiniz. Sistem optimizasyonu, termal mod ve performans modülleri ile cihazınızın ısınmasını önleyebilir, FPS düşüşlerini minimuma indirebilirsiniz. Böylece uzun maçlarda bile oyun akıcılığı bozulmaz. Uygulama kontrolü, PUBG ve diğer uygulamalarda root erişimi ile özel ayarlar yapabilirsiniz. Örneğin, grafik detaylarını ve gölge efektlerini optimize ederek düşmanları daha rahat görebilir, kısa sürede Fatih unvanı gibi hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Modül yönetimi, Magisk ile modülleri kolayca açıp kapatabilirsiniz. Hangi özelliklerin aktif olmasını istediğinizi seçmek tamamen sizin kontrolünüzde olur. Sizi oyunda rakiplerinizden bir adım öne geçirir. Bu videoda modüller kurulu ve açık. Hangi ayarların açılması gerektiği. Grafik ve FPS optimizasyonu. Termal mod kullanımı. Bu sayede hem cihaz performansını en üst seviyeye çıkarabilir hem de PUBG deneyiminizi maksimum seviyeye taşıyabilir, kısa sürede yüksek kill sayısına ulaşabilir, rakiplerinizi geride bırakabilir ve Fatih unvanını elde edebilirsiniz. Videoyu izleyin, adımları uygulayın ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.